Evet, Bismillah. Allah Allah, Allah Allah, maşallah. Diyor ki bak, şeytan Allah'a sığınırım. Hac Suresi 40. Allah kendi dinine yardım edenlere, kim bu? Mehdi ve talebeleri. Kim bu? İsa Mesih ve talebeleri. Bak, Allah kendi dinine yardım edenlere kesin olarak yardım eder. Görüyor musun mucizeyi? Kesin olarak yardım eder diyor. Ortada bırakmaz diyor Allah. Kesin yardım eder. Bak bu diyor ki mucize görmek istiyorum. Al sana mucize işte. Allah kendi dinine yardım edene kesin olarak yardım ediyor. Bak 1980'de başladık faaliyete. Hiçbir şekilde durduramadılar. Kaç çeşit komplo yaptılar. Oyun oynamaya kalktılar. Mahkemelere vermeye kalktılar. İftiralar attılar. Bütün basın üstüme geldi. Onlar şu an rüzgarları havalarda esiyor. Ortada yoklar. Bak biz dimdik ayaktayız elhamdülillah.
Maşallah.
Yani bizzat kendim.
Maşallah.
Canım, canım ne güzel dinliyorsun sen. Sen ne tatlı şeysin sen. <laughs> Bir tanem benim maşallah. Allah iyilere yardım eder. İnşallah. Şüphesiz Allah güçlüdür, üstündür. Ebcedi kaç? 2007. 2007 tane veriyor bak harf toplamı. Bak onlar ki diyor, devam ediyor Cenab-ı Hak. Onlar ki yeryüzünde, 41. ayet. Yeryüzünde kendilerini yerleştirir, iktidar sahibi kılarsak. Yani Mehdi yaparsak, bütün Müslüman alemini dünyanın başına geçirirsek, ne diyor bak yeryüzünde. Bir memlekette, şehirde değil mi bak yeryüzünde. Kendilerini yerleştirir, iktidar sahibi kılarsak. Ebcedi kaç? 1979. Mehdi'nin çıkış tarihi veriyor. Bak biri 2007 tarihi, biri 1979. Yani bunu görüp de bir insanın iman etmemesi ilginç olur. Şaşırtıcı olur.